Gençler zara gençlik bana öyle bir, bir öyle bir.
O eski türküdür o.
He, o he, eski türkü he.
E, eski şöyle bize yenisi lazım, eskiler lazım bize.
Ceylan'ı söyle amca.
Seni serden anan el çimen.
Diley, diley, diley.
Şorar kince hazır kene sibedan roya cimene.
Hazır kenge, ez yenge cimenge.
Goc garamı mırafexe hain ez keyif çimene. Daha besene besene dilimi çıkartar bese.
Bese,
Hatım ra goti yara teysal pırne xeşe. Hayır tujurda hatine çıka giran giran İsal çave müfigeriyan Lvarı durban.
Giran, giran, riyan, ya Niyazi Şahin.
Zati girtine tümüna giriye Kalk nevere mırabı bene ciran.
Nana giri ciran besenge besenge dilimin terra çıkabe besenge.
Daha besene besene dilimi çıkartar besene.
Vay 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 Said abi vay vay.
Hatı mıra goti yara tepirne xeşe.
Amca bebe amca bebe.
Berdere mala bavene tebana hain zevika bostan.
Bebe bebe bebe.
Tu sıbedan rabene çekene van telene bıskan.
Van telege bıskanyan
Sebet rindiya tevogo ez tecvi gündara bu ne destan.
ateşin ben besenge besenge Dilimin terapırı besenge.
Çıma besene besene dilimi çıkartar besene. Hatin gotin ev yara çıkan xeşe.
Haşen. Çok güzel türkü.
Vay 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 vay.
Amca ölürüm ya, sen çok güzel söylüyorsun abi.
Ya bu ya sen ya sen var ya ömrümüze bugün ömür katın, yemin ediyorum sana.
Çok güzel oldu kurban sağ ol. Allah Allah uzun Allah uzun ömürler versin,
Vallahi billahi ya.
Yemin ediyorum ömrüme ömür kattın yani öyle gurur duydum.
sağlıkla, sağlıkla. Sağ ol kurbanı.
Ee, zahmet edip geldin ki yemin ediyorum sana çok mutlu oldum ya.
Allah rica ederim. Bu ne demek? Bu ne demek?
Vallahi billahi
Zahmetinizi almıyorum.
Vallahi.
Teşekkür ederim hepinize.